Herkese selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte Blox Fruits'teki yirmi yedinci update inceleyeceğiz. Hızlanın bir Roblox'a girelim. Dostlarım görüyorsunuz zaten. Şöyle bir değişiklik oldu. Kendi sunucuma yok. Arkadaşım sunucuyu girsem mi? Gireyim. Giriyoruz dostlar. Dostlar ben Rumble yemiştim. Bayağı önce. Hala da Rumble kullanıyorum. Ve bayağı bayağı güçlendi. Şu bir girsin. Kadir de burada. Hemen bir sağ yazayım. Yazalım. Selamünaleyküm. Dostlarım, arkamda görüyorsunuz ki orblar var. Ve burası da yeni ada. Artık max level iki bin altı yüz elli değil. Max level artık daha fazla. İki dakika ben Veyle'yi açayım. Farm level'ı çalışıyor mu bilmiyorum. Umarım şey yapılmıştır da. Yani tiki mi? Oğlum yeni adada da kassana ya. Nereye gidiyorsun? Neyse artık burada kasayım. Yapacak bir şey yok. on bir dakika lan. Bu level şey yapma değil ki. Ben ne yapıyorum? İki dakika bir köşke gideyim. O sen görüyorsunuz ki zaten şey de değişti. Envanter. Ben yeni halini pek sevmedim envanterin. Rumble skinler falan geldi.
Görüyorsunuz. Bir tane Leviathan yapmıştım. Ondan kalma bir tane şey var. Bir de şu Volt Kapsül diye bir şey var. Bunun da ne olduğunu anlamadım. İki dakika bir random açayım. Belki yayının harcına bir şey çıkar. Dostlarım bu da değişti. Summer, Summer Gaç oldu. Bu ne la? Kardeş alsana şunu. Ya daha süre mi var? Şaka mısın sen? Kaç saat oldu? Neyse dostlar, showcase'e geçelim. N P C'lerde şey yapacağım. Şimdi ismi Lightning olarak değişti. M bir şeye benziyor. Evet. Diamond'a benziyor. Z. Bunu dört kere mi ne kullanabiliyoruz? Evet. Dostlarım dört kere kullanabiliyorum ben bunu. Şoruplar sayesinde. Bakalım. Şimdicik X. Etrafta böyle bir şey çıkartıyor. Mavi elektrikli bir şey çıkartıyor. Atınca da böyle daha büyük bir alanda çakıyor. Hmm. Sonra C var. Yine aynı animasyona sahip ama daha büyük hale getirilmiş. Şimdi sırada F var. Dostlarım F basınca yakındaki çoğu N P C'ye hasar veriyor. Görüyorsunuz zaten. yüz on vuruyor. Dostlarım şimdi şu şey bir dolsun. Gelin bakın. Direkt attığımda görüyorsunuz dokuz bin vurdu. İzleyin dostlar şimdi. Direkt attığımda dokuz bin oldu. Biraz da basılı tutarak deneyeceğim şimdi.
Ne oluyor lan? Yukarıda oraya elektrik atıyorum. Dostlarım görüyorsunuz şimdi bir tane gitti, iki gitti, üç gitti, dört gitti. Bakın dostlarım şimdilik. Yukarıdakini görüyorsunuz. Attım. Baya büyük bir animasyona sahip ve otuz bir bin vurdu. Kaç tane N P C'ye otuz bir bin vurdu. Ve baya bir menzili büyük. Bir tane N P C'de deneyeceğim şimdi. Bir N P C bulmam gerekiyor. Bunu da deneyeceğim. bir, iki, üç, dört. Yukarı geldi. Bayağı büyüdü. Attım. Kaç vuracak? yirmi üç bin mi? Başkasını da mı vurdu yoksa? Evet, başkasını da vurmuş. Bir tane N P C vurmam gerekiyor benim. Sadece şunu vur-, vurabilmem gerekiyor. Başka bir N P C'ye vurmaması gerekiyor da. Kardeş vuruyor yani. Tek N P C'ye. Can az. O yüzden şu N P C'leri hızlıca bir keseyim. Şuradan şuraya kadar gelemez zaten. Basıyorum. bir, iki, üç, dört. Attım. Kaç vuruyor? on yedi bin. Gayet güzel. on yedi bin. Ama bu N P C'ye karşı dalga mı geçiyorsun? Dalga geçiyor çünkü. Kardeş böyle de olmaz ki. Bir deneyeyim ya, bir salın. Deneyeyim artık.
on bir K. Başkasına vurdu mu? Hayır. Demek ki on bir K vuruyormuş. Oğlum yeter ya, yeter ya, yeter, yeter. Yeter. Son doldurdum. Başka N P C'lere vuruyorsun. Ya sinir oldum. Tek bir tane olan N P C'ye ihtiyacım var benim. Ne oluyor la? Arkaya niye bu geliyor? Evet, ben bir ışınlanma yeri nerede? Dungeon Top Traveling miydi? Ha. Traveling. Ben bir portalına bakayım. Haydi. Yayına da gelen hiç kimse yok.
Zaten bir beş yüz tane falan lazım Summer için. Dragon falan da çıkabiliyor Summer Gacha'dan. Bastım. beş bin. beş bin miydi gerçekten? O kadar şey için beş bin şeyim kadar bekledim mi ben?
Çocuğunuzun yaptığı en unutulmaz şeydi. O hep paylaşırdı. Her gece yatağımızın yanına indiğinde on saat aralıksız uyurdu. Eğer sütünü emmek isterse gözünü bile açmadan bana